Selam. Merhaba tekrardan. Bugün sizlere L G S'ye hazırlanırken benim de kullandığım, e, bu son bir buçuk ayda L G S'de olan başarınızı böyle bir adım daha ileriye taşıyabilecek kaynaklar ve denemeler göstereceğim size. O zaman başlayalım. Önce Türkçeden başlayayım. Benim çözerken en zevk aldığım, ayrıca bana en yararının dokunduğuna da inandığım Türkçe yayınlarından biri Nartes Yayınları'ydı. Nartes Yayınları'nın ben hem soru bankasını hem de denemesini kullandım. Denemesi soru bankasına göre birazcık daha zor. O yüzden, e, ilk önce soru bankasında böyle bir soruların modelini, bir konseptini anlayıp biraz çalıştıktan sonra paragrafa geçmek daha iyi oluyor. Onun dışında, e, soruların yapılış, böyle anlatılış şekli, soruluş şekli, sizden istediklerini belirtme şekli o kadar net ve o kadar güzel ki gerçekten L G S'ye çok benziyor. Ayrıca böyle bir tık daha zor olduğu için diğer paragraflardan bunun çözülme mekanizmasını anladığınız zaman diğer paragraf kitapları genellikle kolay geliyor. O konuda çok yararlı olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak da Hız Yayınları'nın paragraf soru bankası var. Normalde, e, Hız Yayınları'nın Türkçe için çıkardığı kaynaklar bana biraz kolay geliyordu. Ama paragraf kaynağı soru bankası o kadar güzel hazırlanmış ki gerçekten soruyu çözerken her aşamada birazcık daha ilerlediğinizi hissedebiliyorsunuz. O konuda da Hız Yayınları'nın paragraf soru bankasını ben gerçekten çok beğeniyorum. Mutlaka almanızı tavsiye ederim. İnkılap konusunda size önerebileceğim tam olarak üç tane kaynak var. Bunların iki tanesi soru bankası, bir tanesi deneme. Denemeye gelince Nartes Yayınları'nın Süper Zeka serisinin yirmi dörtlü denemesi var. Gerçekten çok güzel bir deneme. Hem o inanılmaz bilgi yoğunluğunu anlatmıyor, hem de Türkçeden gelen o paragraf yapısıyla inkılabın gerektirdiklerini çok güzel birleştiriyor. Gerçekten çok kaliteli sorular var. Ben kesinlikle L G S'ye hazırlanırken kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. İkinci olarak Hız Yayınları'nın İnkılap Tarihi Uzmanı var. Gerçekten çok kaliteli bir kitap. Böyle yine Nartes kıvamında paragrafla bilgiyi çok güzel birleştirip size soruyor. Böylece hem o gereksiz bilgi yoğunluğunu gerçekten kullanmamış oluyorsunuz, hem de L G S'deki soruları gerçekten benzer sorular çözerek sınavda şaşırma olasılığınızı biraz daha azaltıyorsunuz. Aa, ben bunu çözmüştüm diyebiliyorsunuz. Ve son olarak benim gerçekten tek geçtiğim inkılap konusunda bir kaynak geliyor. Hız Yayınları Nutuk Soru Bankası. Bu gerçekten Atatürk'ün nutuğundan tamamen aynı şekilde hiç bozulmadan baz alınarak kullanılmış bir kaynak. Bütün sorular Atatürk'ün ilkelerine, inkılaplarına, düşüncelerine dayatılmış. Gerçekten çok güzel. L G S'ye inanılmaz benziyor. Hem paragraf yönünden olsun hem cevapları verdiği yönünden olsun gerçekten çok benzer. Size sorduğu soru şekli biraz zor. Gerçekten biraz kafa karıştırıyor. Yani oturup özellikle kitabı anlamak için çalışmanız gerekiyor. Ama bir kere anladınız mı gerçekten inkılabın tepesinde olan bir kaynak. Sizi istediğiniz her yere götürür. Yeter ki siz oturun çalışın. Mükemmel bir kaynak.
Geldik matematiğe, başımızın tatlı belası. Size matematikten tam olarak dört tane kaynak söyleyeceğim. Bunların bir tanesi deneme, kalan üç tanesi de soru bankası. Birinci olarak Arı Yayınları'nın Başarı Var serisinin soru bankası ve denemesi. Denemesi soru bankasına göre birazcık daha kolay ama gerçekten ikisi de çok kaliteli kitaplar. Soru bankasına ben senede, senenin başında başladığımda gerçekten hiçbir sorusunu yapamıyordum. Zor bir kaynak. Ama sene ortasına gelince sorular aslında ne kadar kaliteli olduğunu ve ne kadar beni ilerlettiğini anladım. Gerçekten çok güzel. Denemelerine böyle daha Nisan-Mayıs ayları gibi başlamıştım geçen sene. Gerçekten onlar da çok kaliteli. Normalde denemesinin soruları birazcık daha kolay ama süreyle çözünce insan tabii birazcık zorlanıyor. O yüzden ben çok kaliteli ve gerçekten insanı ileriye taşıyan bir kaynak olduğunu düşünüyorum Var Yayınları'nın. Matematikte ikinci olarak yine benim oldukça zorlandığım bir kaynak var. Zeka Küpü Yayınları'nın Soru Bankası. Zeka Küpü normalde diğer derslerde de oldukça zorlandığım bir yayın. Çünkü gerçekten soruları uzun ve meşakkatli. Ama belli bir yerden sonra eğer konuyu gerçekten güzel anlamışsanız ve artık yeni nesil soruların biraz da zorlarına geçmeye hazırsanız Zeka Küpü gerçekten güzel bir kaynak. Herkese tavsiye ederim. Son olarak matematik için Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Matematik Soruları diye bir kitabı var. Soru Bankası. Zaten adından anlaşıldığı üzere gerçekten rutin olmayan <laughs> sorular. Zor, zorlayıcı. Bazı soruları ben yapamıyordum. Yani uzun süre uğraştıktan sonra yapamıyordum. Hatta bazı soruları matematik öğretmenlerine götürüyordum. Onlar da yapamıyordu. Ama gerçekten çok güzel. Bazı sorular gerçekten denemelerdeki netlerinizi arttırabilecek nitelikte sorular. O kitabı da mutlaka alıp denemenizi tavsiye ederim. Son olarak fen. Fene gelince size verebileceğim dört tane kaynak tavsiyesi var. Bunların iki tanesi deneme, iki tanesi de soru bankası. Birinci olarak Farklı İSEM'in denemelerini çözdüm ben. Mart ayında almıştım deneme kitabını hatırladığım kadarıyla. Artık sene başından beri bazı konuları bitirdik. Yani artık Mart'a kadar neredeyse bütün konular bitmişti. Son olarak böyle bir üstünden geçmek için bütün konuları bu kitabı almıştım. İlk başta kitapla alakalı çok bir şey bilmiyordum ama çözdükçe gerçekten çok beğendim. İçinde çok kaliteli sorular var. Sizi böyle grafiklerin içine çekiyor birazcık. Daha fotoğraflı bir anlatımı, daha fotoğraflı bir soru sorma şekli var. Aynı zamanda L G S sorularına benziyor. Ee, özellikle dünya ünitesinde gerçekten çok güzel sorular var. Ben çok beğeniyorum. İkinci olarak Okyanus Master Fen Soru Bankası var. Normalde Okyanus Master'ın soruları bana matematikte özellikle biraz gereksiz zor gibi geliyordu. Ama Fen Soru Bankası gerçekten çok kaliteli. Sorular evet zor ama matematikteki kadar kafa karıştırıcı değil. Ee, gerçekten size yine e, diğer farklı İSEM'de olan gibi böyle grafiklerle, büyük Resimlerle anlatıyor ve çözdüğünüz zaman gerçekten de hem konuyu pekiştiriyor hem de konuyu pekiştirdikten sonra size böyle birazcık zorluyor. Kendinizi bir adım daha ileriye taşımanızı sağlıyor. Üçüncü olarak aynı Türkçedeki gibi Fen'de de Nartes Yayınları'nın soru bankasını öneriyorum. Gerçekten çok güzel. Aynı Türkçe gibi böyle paragraf tarzında anlatıyor. Ama aynı zamanda özellikle ısı ve sıcaklık konusunda çok güzel, mükemmel soruları var. Sizi zorluyor. Böyle tam bir soruyu tam anladığınızı zannederken bazen aa bu böyle miydi oluyorsunuz. Ama gerçekten sizi çok geliştiriyor ve aynı soruya bir daha dönüp baktığınızda aslında ne kadar güzel bir soru olduğunu ve ne kadar böyle mantıklı hatalar yaptığınızı görebiliyorsunuz. Gerçekten zamanınızdan asla bir kayıp olmuyor. Aksine az zamanı verimli kullanmak isteyenler için muhteşem bir kaynak. Vereceğim son kaynak önerisi ise Zeka Küpü'nün Fen branş denemeleri. Normalde branş denemeleri konusunda Türkçe ve Fen'i çözüyorum ben. Matematiği çözmemiştim daha önce. O yüzden e, matematik konusunda bir şey söyleyemeyeceğim ama Türkçesi gayet güzeldi. O yüzden Fen'i de buraya koymaya karar verdim. Yine paragraf düzeyinde anlatılıyor. Genellikle Zeka Küpü'nün özellikle fen soruları inanılmaz uzun oluyor. Ama bence denemelerinde bu sorunu birazcık da olsa gidermişler. Yani normalde uzun soru iyi bir şey ama çok uzun olduğu için hiç çözesi gelmiyordu insanın feni. Ama denemelerinde gerçekten güzel bir şekilde hazırlamışlar. Böyle orta uzunlukta gayet mantıklı, insanı böyle kendini düşünmeye iten güzel sorular var. Ona da mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Benim vereceğim kaynak önerileri bu kadardı. Umarım hepsi işinize yarar ve güzelce kullanırsınız. Abone olursanız ve like atarsanız videoma gerçekten çok sevinirim. Instagram hesabım şurada. Aynı zamanda açıklamaya da bırakacağım. İstediğiniz bir video önerisi olursa veya bir sorunuz olursa oradan sorabilirsiniz. Aynı zamanda video önerilerinizi bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bir sonraki görüşmemize kadar hoşça kalın.